Sevgili dostlar, aracımıza bir filtre taktık. Aracımız e, üç yüz bin devirmiş olan bir araç. Motorun içerisindeki tortuları alması için, yani içerisinde, motorun içerisindeki pislikleri temizlemesi için bir filtre. Ben bu zamana kadar almış olduğum bütün araçlarda böyle bu ve buna benzer filtreleri kullanıyorum. Bu aracda böyle bir şey takma hissiyatına kapıldım ve iyi ki de taktığımı diyorum. Bunu ben nereye taktım? Bu aracın E G R'sini iptal etmişler. E G R hortumunun girişini ters çevirdim. Şu görmüş olduğunuz karşı taraftaki kelepçenin olmuş olduğu, netlemiş olduğum yerdeki hortumu ters çevirdim. Normalde o karşı tarafa doğru dönmüş oluyor. Oraya bir tekrar bir tırnağını genişletmiş oldum. Genişlettim. Genişletmiş olduğum tırnağı da e, ters çevirdiğim zaman oturdu. Oradan hortumu buraya verdim. Şu alan boş. Hem de en kolay temizleyebileceğim nokta. Şu anda ben başka bir işlem yapacağım için buraları dağıttım bu şekilde. Normalde bu filtreyi falan çıkarmam için şu su deposunu çıkarmama gerek yok. Hemen elim zaten şu alt taraftan giriyor. Dolayısıyla e, buradan kalorifer hortumunun girişine, çıkışı da şu görmüş olduğumuz tesisat borusu buraya giriyor ve buradan da direkt sisteme dahil oluyor. <clears throat> Bu tesisat borusunu da ben yönünü çevirdim. Normalde bu tarafa doğru dönmüştü. Ve ben bunu bu tarafa doğru çevirdim. Tesisatı biraz daha e, rahat kullanabilmek adına herhangi bir sıkıntısı yok. Şu anda ben size göstereceğim. Şimdi göreceksiniz üçüncü kez çıkan tortuyu. Gördüğünüz gibi. Toplamda şöyle söyleyeyim, e, bu zamana kadar temizlemiş olduklarımdan çıkarmış olduğum bir çay bardağını aştı. Yani bir buçuk çay bardağı civarında böyle bir tortu çıktı. E, Castrol'ün radyatör temizleyicisini kullanmıştım. İçerisinde daha öncesinden çok fazla bir şey yoktu. Antifriz yoktu. Ben de onu kullandım. Biraz risk aldım aslında. Sağından solundan belki dedim su akıtabilir diye ama şükür akıtmadı herhangi bir tesisatın bir yerinden. Onlar mı çözdü yoksa bunlar motorun içerisindeki artık pasları mı kalıntıları mı neyse bunları sizin yorumunuza bırakıyorum. Ee, böyle bir işlem yaptım. Şu anda bu dediğim gibi üçüncü, artık çok fazla bir şey kalmamış ama bu kalmaya devam edecek. Çok rahat su dönüşü var bunun. Ee, filtrenin. Şu filtreyi de çıkartalım. Hop. Birazcık dışından şey oldu. Şöyle netlersek. Evet. Bu daha doluydu daha öncesindeki seferlerde. Şuna bak. Ulan bundan su mu gider? Eski antifriz tortuları.
Çözüldükçe, uzun yola gittikçe bunlar radyatörden de çıkıp geliyor işte. Buralara böyle tıkanıyor. Kutusunda var mı? Kutusunun içerisinde de var bakın. Isıtması çok iyi. Kalorifer ısıtması özellikle bunu takmama rağmen hepinize tavsiye ederim. Kazasız belasız günler diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.